Şöyle, şöyle diyorum arkadaşlar, eğer bu videoya iyi bir görüntülenme ve iyi bir like gelirse, mesela bin like gelirse hemen arkasından yeni bir video gelecek bundan sonra. Ee, Melik de yanımda arkadaşlar. Ve arkadaşlar yanımda Yiğit ve Ayça var. Defend Yourself, Yiğit, e, Luna, Ayça.
Defend yourself.
Geçen yirmi, yirmi K kupayı da en son videoda <laughs> on K'da bir video atıyorum ya. Minik YouTuber'ım benim.
Bir dahaki videoda kırk K kupa.
<laughs> Aynı zamanda arkadaşlar Nonolive'da canlı yayındayız. Hemen hemen her gün e, sabah dokuz buçuk on arası yayın açıyorum Nonolive'da. Onun da e, I D'sini aşağıya bırakacağım.
Mustafa Özkuyumcu.
E, oradan da takip etmeyenler varsa takip etsinler. Dediğim gibi arkadaşlar bin like gelirse, eğer videoya ve iyi bir görüntülenme gelirse on binin üzerinde yeni bir video hemen gelecek. Yine, yine, yine Melik'le beraber çekeceğiz.
Hemen gelecek. Anında.
Bakalım arkadaşlar.
Anında.
Ben Sutu, Şutu, Şutu mu Sutu mu Melik?
Şutu.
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 Stuttgart.
Şutu.
Şutu'yu arkadaşlar aldım ve e, kutularım çoktu zaten.
altı yüz kupa yapacağız şutuyu.
Alır almaz zaten maxladım.
Maxladı.
E, kutuları açtım. Yıldız gücünü ve aksesuarını çıkardım.
Mustafa Reis yargı dağıtıyor yine.
beş yüz kupayı da yaptık. Tam beş yüz oldu.
<laughs> Ve otuz bin kupa olduk şu anda, otuz bin kupa.
<laughs> Niye, niye yayın, yayın? Evet, otuz bin kupa olduk. Arkadaşlar görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi hazır veriyorum. Ve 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 arkadaşlar yayınlara gelmeyi unutmayın Nonolive'da ve videoyu arkadaşlar lütfen like, like atmayı unutmayın.
Ve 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 like ve like ve
Ve ve hazır verelim, ilk maça başlayalım. Bismillah. Eğer böyle her maçı kazanırsak e, kaç oluyor? üç maç alırsak alıyoruz arkadaşlar. Ve sihirli kelimeyi söylüyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. İnşallah kupa düşmeyiz. otuz bin, otuz bin videosu yirmi beş, yirmi beş K videosu olmasın.
<laughs> Direkt yirmi bine düşersin, yirmi binden başlarsın.
Ben şuraya şeyi koyayım mı aksesuarı?
Ama yapıştır golü, at bir tane gol, at at at, yapıştır yapıştır yapıştır. Yapıştır yapıştır yapıştır, attın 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 attın. Vur işte bu.
Hadi be. Direkten döndü.
Vur, ekran gitti ama tamam geldi. <laughs> Ekran böyle gidiyor arkadaşlar.
He, videonun heyecanı, heyecanından topu direğe çarptırdım arkadaşlar.
<laughs>
Rakip zayıf olduğu için haydi Yiğitçik, haydi Yiğitçik.
Diyor. İkinci gol gel gelmedi ikinci gol. Atarsın ama atarsın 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 atarsın. Attın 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 attın.
Aa, Yiğit'e attım ben pası.
Oy! <laughs> Mükemmel bir gol geldi yine.
<laughs> Ultisi de atsaydım keşke.
Adamın vuruşları çok iyi.
Neyse, ilk maçı aldık sekiz kupa arkadaşlar. beş yüz sekiz kupa olduk. Ve hemen hemen hiç beklemeden, soğumadan ikinci maça geçiyoruz arkadaşlar.
Ve şu an az kaldı.
Like atmayı unutmayın.
Yemeği soğutmayalım.
Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen.
Yorum atın. Yoruma.
Nokta da olsa yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. İki tane Mortis var orada.
Evet.
Eyvah, yandık. Ben topu uzaklaştırayım dur.
Çok pro adam ya. Aha öldürüyor. Tamam ölmedi, tamam.
Öldürdüm ben ya, boş ver sen.
sıfır sıfır şu an maç. Hızlı hızlı ilerliyor maç.
Ama yapıştır topu, yapıştır yapıştır yapıştır. Oy. Attın golü baba, attın golü.
Olmadı ki.
Reis golü attı.
Bence bence gol yiyeceğiz ya. Evet, yedik.
<laughs> İçgüdüsü.
İki tane iki tane Mortis aynı takımda ne iş var ya? Yeni mi çıkartmışlar bunlar Mortis'i? Üç tane mi? Ben iki ben iki tane gördüm.
Üç tane Mortis mi?
Üç tane mi var?
Ana harbi üç tane var.
Eyvah, yedik golü vallahi gene. Ayça orada mı?
Yok.
Ha, oradaymış ha, Yiğit'miş pardon.
Yiğit aldı Yiğit.
Evet, bir bir.
Üç Mortis'e karşı çok fena ya.
üç Mortis'le savaş topu mu olur ya? Çok zor bir mücadele ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ama topu niye oraya attın baba?
Aa, eyvah.
Ama topu niye attın?
Golü yedik ya.
<laughs>
Pardon arkadaşlar. <laughs> üç tane Mortis, o üç tane Mortis ne ya?
İşte heyecan olunca öyle heyecan.
Pardon arkadaşlar, pardon. Yine Mortis. Valla Mortis çok var burada ya.
Ya Mortis bu ne böyle Mortis ya? Saçma sapan.
üç tane, üç tane Mortis geliyor ya.
Abi böyle bir şey yok ya.
Melik, sence otuz K olur muyuz bugün?
Hı hı. Oldun bak şu an, oldun şu an, vur vur vur.
Vuramadım ya.
Öldü ki adam.
Ve arkadaşlar like atmayı unutmayalım lütfen.
Bugün <laughs> Bugün yirmi beş bin kupaya doğru.
Eğer e, güzel like gelirse e, daha önce de dediğim gibi arkadaşlar videoların devamı gelecek. Güzel like, güzel görüntülenme gelirse arkadaşlar toplam bin like bekliyorum bu videodan.
Aha aha aha.
Mortis, Mortis, Mortis.
Aha aha. Yiğit çıktı öyle.
Aa, Yiğit ata, orada atamaz ya. Vallahi güzel getirdik ama olmadı. üç maç alırsak arkadaşlar otuz K kupa oluyoruz. Olamazsak da yirmi dokuzda kalıyoruz artık. Yapacak bir şey yok.
<laughs> Oy!
Ben topu uzaklaştırayım da. Adamlar saldırıyorlar, saldırıyorlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayalım bu arada videoya.
yedi ay sonra mı abi demiş.
yedi ay sonra, yedi ay sonra tekrar bir videoda arkadaşlar. Dediğim gibi eğer güzel görüntülenme, güzel bir like gelirse neden olmasın yeni bir video. Sözünü, onun sözünü zaten verdik. Arkadaşlar çok ve Yiğit'ten muhteşem bir gol geldi arkadaşlar.
Oy! Çipten.
Daha bundan sonra bu maçı kazanıp da iki maç daha kazanırsak otuz K kupa oluyoruz arkadaşlar.
dört maç değil miydi o?
üç maç, üç maç.
sekiz, on altı, yirmi dört, evet üç maç. üç maç.
Eyvah, golü yedik.
<laughs>
üç maç nedir ki ya? <laughs> Doğru söylüyorsun. üç maç nedir ki?
üç maç dediğin bir nedir? Hiçbir şeydir.
Yiğitçik yalnız kaldı yine orada. Ve berabere maç uzayacak herhalde büyük ihtimalle. Ama adamlar geliyorlar.
Al reis, yapıştır yapıştır, at golü, at golü, işte bu be. Reis attı golü.
Gol geldi, gol geldi.
Geliyor gol. on, dokuz, sekiz, yedi, altı
Yi- Yiğit atar o golü ya.
ve ve işte bu.
İşte dedim ya. Yiğit atar dedim ya.
İşte bu. Birinci maç.
Evet, ilk maçı aldık arkadaşlar. Kaldı geriye iki maç. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Hiç soğutmadan tekrar başlıyoruz arkadaşlar.
Yemek soğumasın arkadaşlar.
Yemek soğumasın. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Like atana Brawl Pass benden.
Like atana Brawl Pass alacakmış Melik.
Evet.
Aha gole bak be. Çok prosun Ayça ya. Vallahi çok prosun ya. Çok acayip ya.
Ben görmedim golü nasıl attığını ya.
Anam anam bir gol daha geldi.
Ve bir gol daha.
Vay be. Yiğit'e bak ya.
İkinci maç da bitti.
İkinci maçı da aldık arkadaşlar. Bu sefer puanlamaya bakmayacağım. Ve onu Yiğit alır, hepsini alır, hepsini alır, hepsini alır ve golü atar. Bak şimdi bak nasıl atacak.
Oy!
Bak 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 bak. Biz, biz göremeyeceğiz gerçi ama atacak ya kesin.
Nasıl atıyor? Oy!
Çünkü şeyi var, ultisi var.
Oy oy oy. Yapıştır reis, yapıştır. Hayır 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 hayır.
Ben niye buraya kaçtım ki ya?
Hayır hayır, vur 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 vur. At ulti, at ulti, at ulti. Hadi be. Hadi be.
Yanlış oynadım, yanlış.
Bir şey olmaz ya. <laughs>
Ben şuraya aksesuarı koyayım.
Vur vur vur. Hadi be.
Oo, hadi Ayça, hadi Ayça.
İki kişiyi aldı.
Öldüler, öldüler. Bravo Ayça valla. Evet arkadaşlar, son gol otuz K için. Son gol artık, son gol hadi. Orada bir Dynamike var. Shelly var ve A, Yiğit hepsini atlattı ve golü attı arkadaşlar.
Ve gol. otuz bin kupa mı olduk?
Evet arkadaşlar, bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Hemen çıkıyoruz.
otuz bin mi? Ve otuz bin.
Ve otuz, otuz bin bir kupa arkadaşlar. Müthiş bir mücadeleydi. Ayça, Yiğit elinize sağlık. Melik, Melik sana da çok teşekkürler.
Arkadaşlar ben taşıdım maçı ya.
Melik taşıdı. otuz K'yı olduk sonunda. Arkadaşlar yirmi K'dan sonra otuz K, bundan sonraki video kırk K'da gelecek <laughs> dermişim.
Bundan sonraki de yirmi beş kala gelecek.
Dediğim gibi arkadaşlar, eğer bin like gelirse, bin like gelirse bu videoya arkasından hemen yeni bir video gelecek.
Vay! Hemen anında.
Biliyorum uzun süre video atmadığım için abonelikten çıkanlar olacak, abonem azalacak ama benim için abone öne-, önemli değil. Biz bize yeteriz diyoruz arkadaşlar.
otuz K olduk ve bin like'tan sonra yeni videoda görüşmek üzere diyorum. Seviliyorsunuz arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Reis'in kafası güzel.
Kafa güzel ya.